yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir hafta ve gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ee, güne ayın İkizler Burcu'ndaki seriyle başlıyoruz ama bu hafta dikkatli olmamız gereken enerjilerin de aktif olduğu bir haftada olduğumuzu unutmayalım lütfen. Özellikle Mars'ın geçen hafta yaşadığımız Koç dolunay enerjisini tetikleyecek e, olacak olması e, ve ister istemez sert, şiddetli olaylar içerisinde e, kalacak olduğumuz temalarında devrede olacağını e, anlatıyor. Mars şu anda yirmi dört derece Yengeç Burcu'nda e, ve e, geçen haftanın dolunay enerjisine e, derecesine yap, yapacak olduğu bu e, görünüm e, ve bu dereceden yapacak olduğu bu görünüm ister istemez agresyon, tartışma, çekişme, mücadele gibi konuların gündemimizde yer alacak olduğunu anlatan bir haftaya gireceğinizi de sinyalini veriyor. Tabii ki bununla beraber e, aynı zamanda e, şuna da dikkat etmemiz gerekecek. E, haftanın genelinde bugünden itibaren aslında kendisini göstermeye başlayacak ama yarın e, netleşecek olan Güneş-Plüto arasındaki olumsuz görünüm ister istemez e, gene gergin e, ve e, agresyonel durumlar içerisinde kalacağımızı, özellikle hayatımızdaki otorite figürleriyle e, yaşayacak olduğumuz çekişmelerin sert olacağını, ego ve güç çekişmeleri içinde kalacağımızı e, anlatıyor. E, o yüzden dikkatli olunması gereken enerjilerin devrede olduğu bir haftaya giriyoruz. E, Güneş burç değiştirecek aynı zamanda Terazi burcundan Akrep burcuna geçiş yapacak e, ve Güneş'in de e, burç değiştirmesiyle beraber enerjilerin değiştiğini de altını çizen bir görünümde olacağımızı anlatıyor. Sağduyudan, mantıktan uzaklaşmamız gere uzaklaşmamamız gereken enerjiler devrede olacak. İntikamcı, yaralayıcı, kırıcı sözler söylemekten de uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. Ve tabii ki hayatımızda önemli figür olarak gördüğümüz otorite figürü kişiler, eşimiz, patronumuz e, ya da işte annemiz, babamız, artık kimi otorite olarak görüyorsak, hayatımızda önemli bir figür olarak addediyorsak o kişiyi, o kişilerle aramızda yaşanabilecek güç ve ego çatışmalarına karşı da dikkatli olmamız gerektiğini, bu haftanın genelinde biraz daha sağduyulu, sakin davranmamızın, kendi rutin hayatımızda işleyecek olduğumuz ve ilerleme içerisinde olacak olduğumuz konularla ilgili de e, sakinliğin kazandıracak e, enerjiyi tetikleyecek olduğunu unutmayalım lütfen. Dediğim gibi Ay İkizler Burcu'ndaki enerjisiyle başlıyoruz güne. İletişimin aktif olacak olduğunu, bol konuşmalı, bol yazışmalı, hatta bol dedikodulu enerjiler devrede olacaktır. Ve günün ilk enerjisi Ay Kiron arasındaki olumlu görünüm. Sabaha aslında biraz daha şifa, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmalarıyla başlayabilecek olduğumuzu anlatıyor. Ay Kiron arasındaki bu olumlu görünüm.
E, şifa çalışmaları yapabilecek olduğumuz gibi e, aynı zamanda paylaşım içerisinde olabilecek olduğumuz konularda devrede olacaktır. Harekete geçmek istediğimiz konular, irademizi ortaya koymak istediğimiz konular ya da etrafımızda cesarete ihtiyacı olan kişilere cesaretlendirip onların kendi hayatlarında aktif olmasını sağlayacak oldukları konulara dair güç ve cesaret verebilecek olduğumuz temalar çalışabilir. Eğitim, öğretim konularıyla alakalı, iş ve kariyer hayatımızla alakalı, başlangıç yapmak istediğimiz, harekete geçmek istediğimiz konu ve temalara dair de gene Ay Kiron arasındaki bu olumlu görünümden destekler bulabileceğimizi anlatırken yardım ve yardımlaşma temalarına dair de gene enerjileri çalıştırabiliriz. Özellikle sokak hayvanlarına, kadın ve çocuklarla ilgili sosyal ve toplumsal kuruluşlara, Tema Vakfı'na, Türkan Saylan Vakfı'na, Haluk Levent'in Vakfı'na yardım yapmak gibi bir enerji çalıştırırsak günün ilk yarısında faydamıza olacaktır diyebilirim. Sadaka vermek adına da gene bu enerjileri çalıştıralım lütfen. Ve tabii ki gündemimiz aslında Türkiye gündemi o kadar sert ki e, çocuklarla alakalı bebekler, yani kadınlar, çocuklar, hayvanlar bitti, sıra bebeklere geldi diyorum ben. Artık bundan sonrası hani nereye doğru ivmelenir bilemiyorum ama toplumca bazı konularla alakalı uyanışa geçmemiz gerektiğini, yaralarımızı sarmamız gerektiğini anlatan konularda devrede. Bu konulara dair tabii ki yaşananlara tepkimizi koymamız gereken günlerden geçiyoruz ama bu tepkiyi koyarken e, doğru ve e, nasıl diyeyim e, çok daha abartmadan e, koymak çok önemli olacak. Çünkü haklıyken haksız duruma düşmekle alakalı konular çalışabilir. Ama bu enerjileri yumuşatmanın da bizim elimizde olduğunu unutmayalım lütfen. E, hazır Ay Kiron arasında böyle bir olumlu görünüm varken gerçekten olumlu bir şekilde enerjileri çalıştırıp e, kolektif adına şu anda işleyen bu olumsuz enerjileri e, daha olumluya döndürecek ve yumuşatacak tarzda e, oluşumlar içerisinde olmak adına da e, bu e, şey e, durumlar içerisinde olmak faydamıza olacaktır. E, bunu da e, belirtmek isterim. E, sonrasında ise Ay-Jüpiter kavuşumu devreye girecek. Ay-Jüpiter kavuşumunun devrede olacak olması olayları büyütmememiz gerektiğinin altını çizen bir enerji olacağını anlatıyor. Biraz daha hassas yanımızı ortaya koyabiliriz. Daha iyimser bir yaklaşım içerisinde olacağımızı anlatırken gerçekten gene yardım yardımlaşma temalarını gene çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Gene işte sadaka vermek, yardım kuruluşlarına yardımda bulunmak adına tıpkı Ay Kiron arasındaki olumlu görünümde yaptıklarımızı devamlılığını getirebilecek olduğumuz enerjiler çalışırken güvenilir e, işler içinde olmak ya da sözünümüzün sözünün eri olmak gibi enerjileri de aktif edebiliriz. Derler ya tatlı dille yılanı deliğinden çıkarmak diye, işte Ay Jüpiter kavuşumu biraz da tatlı dilimizle aslında hayatımızdaki birçok konuyu e, yeniden oluşturabileceğimizi, inşa edebileceğimizi, büyütebileceğimizi, genişletebileceğimizi anlatırken e, doğrucu tarafımızla e, birçok konuda da yeni yapılandırma içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. İş, aya, iş ve kariyer hayatımızla ilgili büyütmek, genişletmek istediğimiz, para kazanmak istediğimiz, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, imzalanması gereken konularla alakalı adım atmak istediğimiz temalar varsa da yine Ay Jüpiter kavuşumu öğle saatlerinden itibaren bize bu desteği veriyor olacak. Aynı zamanda eğitimler almak, eğitim vermek, uzak yerlere seyahatler planlamak, seyahate çıkmak, e, uluslararası arenada işler yapmak, yaptığınız işleri uluslararası arenaya taşıyıp büyütmek, kazancınızı arttırmak istediğiniz konu ve temalara dair de gene desteklendiğimiz enerjileri öğle saatlerinden itibaren Ay Jüpiter kavuşumuyla çok rahat bulabileceğimizi anlatıyor. Eğitim, yayıncılık, seyahat, hukuki konular, ticaret alanı, alışveriş konularıyla alakalı desteklendiğimiz enerjiler çalışacak olduğu gibi paramızı büyütmek, genişletmek, yatırımlardan elde edecek olduğumuz kaynaklarla alakalı alanı daha büyütüp paradan para kazanmak istediğimiz konu ve temalar varsa da öğle saatlerinde bu enerjileri çok rahat değerlendirebiliriz. Akşam saatlerinde dikkatli olmamız gereken bir enerji devrede olacak. Ay Neptün arasındaki olumsuz görünüm ister istemez aldanma, aldatılma enerjisinin devrede olacak olduğunu anlatıyor. O yüzden akşam saatlerinden itibaren biraz daha farkındalıklı yanımızı aktif etmeye lütfen özen gösterelim. Her duyduğumuza, her okuduğumuza inanmayalım. Biraz daha altını, sağını, solunu ya e, araştırıp emin olarak ilerlemekte fayda var. Mantıkla duygularımızın arasında kalıp bunlar arasındaki bir çelişki, çelişme enerjisi çalışacaktır. Olayları kafamızda büyütme eğilimi içerisinde olabiliriz. Mantığımızla değil, duygularımızla bir şeyleri analiz etmek, hatta bunlardan dolayı kayıplar yaşamamız enerjisini e, çalıştırır ama olmamış olayları da olacakmış gibi değerlendirip baştan kuruntu, şüphe, endişe ve vesveseyle yaklaşacak olmanın da tabii ki eksilerini de e, eksi enerjilerini de yaşayacak olmak bizi ister istemez e, yoracaktır. Kararsızlıktan ve şüphecilikten dolayı ayaklarımızı ayağımıza kadar gelen şansı değerlendirmekte zorlanabilecek olduğumuzu anlatırken ilişkilerde yaşanabilecek güvensizlik temaları da kendini gösterebilir. Özellikle ayrılıkların yaşanabilecek olduğunu, aldanma, aldatılma, yalan, dolan e, gibi hikayelerin ya da durumların ortaya çıkacak olduğunu unutmayalım. Ya bizden saklanan bir şey ortaya çıkacaktır ya da bizim sakladıklarımız varsa bunların görünür olma gibi durumları da e, söz konusu olacaktır ve bu da ister istemez ilişkilerde yaşanabilecek agresyonel durumları da zaten dolunay enerjisi Mars tarafından tetiklenen bir durumda ister istemez bu enerjilerle ilgili sıkıntıların da söz konusu olacak olduğunu unutmayalım lütfen.
E, ayaklarımızın sağlam yere basması gerektiğinin altını çizerken dedikodudan, yalandan, dolandan e, uzak durmaya özen gösterelim. Kararsızlık ve şüphecilik enerjisinin bizim üzerimizde hakim olmasına izin vermeyelim. Daha net, daha, daha realist bir bakış açısı içerisinde e, olup ne istediğimizin farkında e, olarak ilerlemek, ayaklarımızı yere sağlam bastığımız sürece aslında sergilediğimiz her tutumun bizi başarıya doğru götürecek olduğunu da unutmayalım lütfen. Yani burada aslında bu saat diliminde yanıltıya, yanılgılara düşmemek için farkında ve uyanık olmanın doğru olacak olduğu enerjileri çalıştırıyor olmak faydamıza olacaktır. Gece saatlerinden itibaren ise ay güneş arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Eğer günün genelinde özellikle öğle saatleri civarında Ay Neptün karesiyle bozduğumuz ilişkiler varsa bunları derlemek, toplamak, düzenlemek, biraz daha doğru bir bakış açısı içerisinde olup o doğru bakış açısıyla e, daha doğru enerjileri çalıştırıp e, yoluna koymak istediğimiz konular adına desteklendiğimiz anlatırken hem özel hem sosyal hayatımız hem iş ve kariyer hayatımız adına görünür kılmak istediğimiz, başarıyla ilerlemek istediğimiz konu ve temalara dair de yine destekler bulacağımızı anlatıyor. Duygularımızı açmak, ilişkilerimizi derlemek, toplamak, sevdiklerimizle bir arada olmak, hayatımızdaki otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerle bir arada olup paylaşımlar yapmak ve bu paylaşımlardan maddi ya da manevi anlamda destek bulmak istediğimiz konu ve temalar varsa da gene ay güneş arasındaki bu olumlu görünümden destekler bulabilecek olduğumuz temalarında çalışacağını anlatıyor açıkçası. Yani e, Ay Neptün karesiyle gerçekten bozduğumuz ya da e, sıkıntıya soktuğumuz durumlar varsa hayat genelimizle alakalı derlemek toplamak için daha ilerleyen saatlerdeki Ay Güneş arasındaki olumlu görünümü değerlendirmekte faydamıza olacaktır e, bu akşam için. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan lütfen geçmeyin. Sevdiklerinizi kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.